Kahvaltı obeziteyi önleyen bir öğün değildir. Kahvaltı gün içinde önemli bir öğündür. Ancak kahvaltıda ne tükettiğinizin de bir o kadar önemi vardır. Akşam sekizden sonra yemek yemek kilo almanıza sebep olur ve yedikleriniz yağ olarak depolanır. Geç yemek yemek uyku düzeninizi bozar, reflü problemine sebep olabilir. Fakat akşam yediğiniz yemek direkt yağa dönüşmez. Ancak akşam yemek yiyenler genelde yağlı ve ağır gıdalar aldıkları için kilo alıyorlar. Hafif ve sağlıklı yediğiniz takdirde kaçta yediğinizin önemi yoktur. Maden suları böbrek taşına sebep olur. Maden suları doğal kaynak suları, mineral bakımından zengindir. Maden suları böbrek taşına sebep olmaz. Ancak renkli gazlı içecekler sebep olabilir. Beynimizin sadece yüzde onunu kullanıyoruz. Beynimizdeki her bir parçanın bile çok önemli bir işlevi var. Bu yüzden hiç hasar görmemesi gereken önemli bir organ. Günün her saniyesinde tamamı olmasa da bir gün içerisinde beynin tamamını kullanmaktadır insanoğlu. Saçları kestirmek saçların daha hızlı uzamasına ve daha gür çıkmasına yardımcı olur. Yapılan araştırmalara göre kesilen saçlar daha hızlı ya da daha gür uzamıyor. Kıl genetiği değişmiyor. Saçlarınızı bakım yaparak gürleştirebilirsiniz. Günde dört saat uyku bana yetiyor diyorsanız sizin için yeterlidir. Ayrıca hafta sonları eksik kalan uykularınızı fazla uyuyarak tamamlayabilirsiniz. Uyku sonradan telafi edilemez. İdeal uyku altı yedi saattir. Bunun altında bir uyku beyin ve vücut sağlığınız için iyi değildir. Hamilelik süresince iki kişi için yemek yemeli ve bu sebeple bebeğinizin iyi gelişmesi için her gün en az bin kalori fazladan almak gerekir. Anne adayı sağlıklı ve dengeli beslendiği takdirde hamileliğin yirminci haftasına kadar ek bir enerji alımına gerek duymaz. Bu nedenle iki kişilik beslenmeliyim gibi düşünüp ihtiyacınızdan fazla yemek yemeyin. Eğer çiğnediğiniz sakızı yutarsanız mide ve bağırsağa yapışır ve senelerce orada kalabilir. Yapılan son araştırmalar sakızın temel maddesini oluşturan kimyasalların yüzde ellisinden fazlasını vücudun tanımadığını gösterdi. Dolayısıyla vücut tanımadığı her maddeyi yaptığı gibi dışkıyla atar.
Yumurtada çok fazla kolesterol bulunur. Bir yumurtada iki yüz miligram kolesterol bulunur. Yumurtanın içindeki kolesterol gıda ağırlıklı olduğu için günde iki tane tüketmek normaldir. Hapşırdığınızda kalp atışınız durur. Hapşırırken karın içi basınç arttığı için hava ciğerlerinden güçlü bir basınçla çıkar. Aynı şekilde kalbe giden damarlarda kan basıncı artar ve kalbin gevşedikten sonraki dinlenme süresi milisaniye ölçeğinde uzar. Yani kalp çok çok kısa bir süreliğine duruyormuş gibi olur. Ancak bu kalbin durması değil, dinlenme süresinin uzamasıdır.